Sevgili seyircilerim, yine bir bayram sabahında, hatta bayramın 3. günü sabahında karşınıza çıkmak istedim. Acaba en sahici bayramlara ulaşmak dileğiyle diye ekran açıp kapattım. Kaçıncı bayram diye sayarken 14. bayram olduğunu hatırlayınca içime bir hüzün çöktü. 14. bayramdır. Sahici bayramları arıyoruz. Sahici bayramları kovalıyoruz. Bu demektir ki biz KHK'lılar için ve KHK dışındaki devlet zulmüne maruz kalmış yurttaşlar için bu ülkede bayram yoktur, olamaz. Çünkü bir ülkenin yurttaşı kendi hakkını aramak için bağırıyor, çağırıyor, sesini duyurmak için gökyüzündeki yıldızlara merdiven kurmaya çalışıyor ve hala başaramadığını hissediyorsa, onun için bayram alay edilmekten başka bir anlam taşıyor olmamalı. Onun için ben ailemdeki büyüklerimi aramanın dışında hiç kimseyi arayıp da bayramınız mübarek olsun demedim, içimden gelmedi. Çünkü bir bayram yaşamıyorum. Ama uzun zamandır sizlerle şiirlerimden paylaşmadığımı fark ettim. Bugün belki günün anlam ve önemine uygun olur diye bir şiirimi paylaşıyorum sizlerle. Olasılık. Kara yılanlar fışkırabilir kafatasından, güneş tohumları da. Gövdemi dikenler, kirpi dikenleri de sarabilir, kelebek kanatları da. Ağzımdan akan lağım, ağzımdan akan irem. Kalbim debisi artan bir şelale. Kalbim kızıl alevlerde savrulan cehennem. Olasılıklar çoğul anlayacağım. Ki yazgı skalasında albenili yaşam da sunulmuş bana. En karamsarı da, asıl olan hangi renkte karar kılacağım? Sanki tanrısı benim bu kısacık yaşamın. Evet, kendi seçimlerimize ve irademize vurgu yaptığım bu duygularım bir şiir olarak dökülmüştü. Hakikaten öyle. Biz hangisini seçersek, hangi yolda yürümeyi tercih edersek o yollar bize açılacaktır. Kapandığına karar verdiğimiz yollar zaten kapalı demektir. Bizim beynimizde olan şey asıl olandır arkadaşlar. Onun için bugün sevgili Haluk hocamızın da ölüm yıl dönümü 30 Haziran'da vefat etmişti. Onun o ölüm döşeğindeki solgun yüzüyle zafer işareti yaparak KHK'lar gidecek biz kalacağız haykırışını duyar gibi oluyorum. Hayatımda kendisiyle bir kere karşılaştım. Bir kere yüz yüze olmak mutluluğuna eriştim. Fakat onun hatırası, onun mücadele gücü, azmi ve dirayeti sanırım bu ülke tarihinde en mutena yerlerden birinde görülecektir, birinde kazınmıştır. Onun için sevgili Haluk hocamızın da ruhuna rahmet diyorum. Yine en sahici bayramlara ulaşmak Umuduyla size çok sevgiler sunuyorum efendim. Sağlıcakla ve güzelliklerle kalınız.